Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Bu oyundan oynuyoruz. Al sen de abi çekicini. İlk bir düzeltelim. Arkasıyla. Abi yapma. Tamam tamam tamam. İlk ben başlıyorum.
Başla. Hızlı vur. Lan.
Abi lan değil mi?
Güzelim.
Ben diyorum sadece. Kanal sahibi benim.
Lan.
Allah. Abi ben diyebiliyorum sadece. Allah. Dur. Şu sürekli. Amacımız o şeyi düşürmemek. Hadi.
Ben bir şey biliyorum ama söylemeyeceğim sana.
Dur.
Bir şey biliyorum.
Ha, şu boşluklu yerlerden.
Hmm.
Dur abi. Daha olmadı. Ben de kameradan bakıyorum.
Hmm. Anlaşıldı.
Boşluklu yerlerden ya.
Bu ya.
Sırrımı verdim. Hadi. Ay bak. Tek bir tane şeye dokunabilirsin. Ha.
Alayım. Ne kadar kırdığımızı da bakacağız.
Aa, abi o önemli değil, Allah'tır.
Şöyle geliyor, tamam.
Benim. Aslında arkadaşlar başka bir şey vardı ortada. Ama bizim Allah dur. Ama şu ikide bir düşüyor ya.
Ali çok büyük maçtı.
Abi sus.
Tamam.
Videodayız. İki tane kırdım. Sus tamam mı?
Tamam.
Videodayız.
Ne ya?
Videoda kötü kelime yok.
Oo, anladım ben.
Allah. Abi abi şurayı vurmak zorundasın.
Ya Ali.
Dokunduğunu vur. <laughs> Orayı çektim. Attım yanlışlıkla. Ah, ben o. Ah,
Neyse tekrar dizelim.
evet, dizip geliyoruz. Hop.
Ah, buralardan başlasam unutarım.
Evet başladık. Ama abi ilkinden kırma, ilk ben başlıyorum.
Tamam.
Oo, riskli hamle. Altta kalsın abi bu arada.
<laughs>
Hadi abi. Canlı çeksek daha iyi mi? Daha mı iyi olurdu?
Anne. Tiyam altta kalanın canı çıksın diye bu oyun başlattı. Herkes onu oynuyor.
Hadi.
Ballı lokum tatlısı. <laughs>
Ballı lokma tatlısı.
Lokum. <laughs>
Lokma. Lan.
Lokum.
Yaptın mı?
<clears throat> Yapmadım daha.
Abi yaptın ya.
Yapmadım.
Bende de iki tane var. Sende de sıra bende. Aldım. Şuradan alalım bakalım.
Bak. O senindi. Ballı lokma. Ballı lokma tatlısı. Hadi bakalım.
Durun arkadaşlar. Şurasıyla deneyeceğim. Şurasıyla yapıyorduk ya. Oo.
<laughs> Ballı lokma tatlısı. Hadi bakalım.
Abi ya tutmak yok.
Abone, abone. Keyfim cebimde.
Allah. Çok riskli bir hamle.
Abone, abone, biletim cebimde.
<laughs> Lan.
Bu arada daha iyi. Çok ezme artık.
Dın. Evet, çok riskli bir hamle.
Çok ezme. <laughs>
Oy, üç. Üç tane kırdım.
O bir tane beyaz benim.
Üç tane mavi kırdım lan ben.
Hı.
Üç, bari bir tanesi. Abi yapma.
Ha?
Sıra bende. Oo yok. Ee, nereyi kıracağım? Hayır. Nereye kıracağım? Senin, dur senin yerden kıracağım.
Böyle üç tane kırmak istiyorum ama yapmıyorum.
Yok abi sen kaybedersin.
Ay!
Sallık.
Ay! Oha kaç tane kırdım? <laughs>
Ha ya abi ya. Ne yaptın?
Ya yanlışlıkla.
Tamam. Ee, başla.
Bu kadar olsun artık.
Oğlum benim çekicim nerede?
<laughs>
Yapma. Yapma.
Hadi.
Bak tam şuraya yaparım bak.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Son tur zaten.
Ben böyle kıracağım artık.
Hayır. Hayır abi. Allah üçü gidecek gibi.
Allahu Ekber. Lan.
<laughs>
B.
Lan.
B. A.
Sus. Abi bende.
<laughs> Kaç şeyim var?
Üç.
Üç bende.
Şurayla kıracağım.
Eşek su.
Şaka.
Eşek su.
Allah. Lan.
Eşek su.
<laughs> Sus lan.
Eşek su.
Ya abi iş.
<laughs>
Abi sus. İsminin sonunda soğulanlar.
Eşek su.
Ya abi yapma.
Eşek su.
Abi yapma. Son tur zaten.
Ne ya?
Kendi yüzümü hiç göstermedim. Aboneyim abone. Biletlerim cebimde. Abim, abi bende.
Böyle yapıyorum ya.
Abimin max tip. A, abim videoda.
Mesela ha evet ben bunu şey yapacaktım.
Benim de var, ne olmuş? Kobalı.
Hadi. Kim vuruyor? Bir, iki, üç, dört.
Ben.
Bir, iki, üç, dört.
Hadi bakalım. Ballı lokma tatlısı. Abi öyle vurma.
Tatlısı. Hadi bakayım.
Ben de öyle vuracağım lan.
Amoni, mamoni,
Bileklerim gibi. Ballı lokum tatlı. Abi öyle vurma.
Lan ne? Ne ya? Aman
Öyle vurma ya.
ne ya?
Ya öbür tarafıyla vur.
Hadi bakayım.
Bir, bir daha senin... Dur buradaydı bu. Bu buradaydı. Bu buradaydı. Ba abi ben bayağı bir şey aldım bu arada. <laughs> Bu kadar şey aldım. Oğlum o sırada beyaz hepimiz aynıyız. Irkçılık.
Bu arada bu üçü ve bu ikisi kırılırsa ve bu kırılır. Hadi onları kıralım.
Abi. Abi hayır. Hadi. Hayır.
<laughs>
Hayır. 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 Hayır abi.
Senin tarafından gücünü evet.
Kırdın mı? Tamam. Deneyelim bir abimin şeyi. Olmadı. Olmadı. <laughs>
Çok
Hayır devam edin.
çok
Aa, aa düşürdüm.
Hile şeyi mahvetti.
Ama ya düşürdüm ya. Düşürdüm, bakın şu şöyleydi. Ama onlar düştü ya kendisi. <laughs> Kazanınca abimin max tip. Ya dur ya. Tamam. Arkadaşlar ve bu arada ben şey yaptım. Ben kazandım iki bir.
Ne alaka?
iki bir.
Evet.
Bay bay.